Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 11 Eylül Perşembe, bir son dakikayla başlayalım. Tayyip artık bunlar benim dedi. Habertürk ve Show TV el konuldu. Can Holding'ti sahibi. Ayrıca diğer 119 şirkete de el konuldu. İşte ekranda da görüyorsunuz. Sahipleri hakkında gözaltı kararı çıktı. Kenan Tekdağ da var. Turgay Ciner'in has adamıydı. Hatta şirketi el değiştirdikten sonra Kenan Tekdağ'ın kalması acaba Turgay Ciner gizli ortaklığa devam ediyor mu diye yorumlara sebebiyet vermişti ama hemşeriyiz, yardımcı olacağım demişti. Bilgi Üniversitesi, Doğa Koleji, birçok enerji firması bu holdinge ait. Genelde piyasada kaçakçılıkla bilinen bir holdingti. Öyle zenginleştiği biliniyordu. Suçlamalar ne? Suç örgütü kurma, kaçakçılık, dolandırıcılık ve kara para aklama. Yakında neden olduğu kokusu ortaya çıkar. Haraçlarını mı aksattılar, Bilal'i mi üzdüler, Selçuk'u mu kızdırdılar, artık para mı sıcak, para mı lazım? Bunları yakında anlarız ama sabah önemli bir son dakika gelişmesiydi. Jandarma şu an binada arama yapıyor. Biz siyasete devam edelim. Bu haberin ayrıntılarını medyada bugün de Bülent Korucu sizlere aktaracak tahmin ediyorum. CHP'nin dün mitingi vardı Kadıköy'de. Her çarşamba İstanbul'da miting yapıyorlar. Kadıköy tahmin edebileceği gibi kalabalık, coşkulu bir miting vardı. ÖzgürÖzel öncelikle Gürsel Tekin'i hedef aldı. Gürsel Tekin kapıya 30 kişilik liste vermiş. Listede kimler var? Sadece bunlar içeriye girebilir diye. Troller var, dolandırıcılar var. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu'na küfretmişler var. CHP'lilere pislik diyenler var. Böyle bir liste 30 kişi, sadece bunlar binaya alınabilir diye. ÖzgürÖzel bu listeyi eleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi AKP'nin kara düzenini meşrulaştırmayacak dedi. Bir kişinin iktidarı sürsün diye her şeyi göze alıyorlar dedi. Ve o susma, susma, sustukça sıra sana gelecek sloganı var ya, onunla ilgili de bir konuşması var.
Bazı sanatçılar konuşuyor, her şeyi göze alıyorlar ama susanlar var. Bazı sendikalar direniyor, ancak teslim olanlar var. Bazı akademisyenler konuşuyor ama cesaret gösteremeyenler var. Sıra kendisine gelmeden önce meselenin farkına varmayanlara buradan sesleniyoruz. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Evet, biraz öyle oluyor. Artık sıra herkese teker teker geliyor. Bunu artık uyanmamız lazım. Elbette mitingin en çok ilgi gören kişilerinden bir tanesiydi Özgür Çelik de İstanbul eski il başkanı diyeceğiz ama ÖzgürÖzel benim İstanbul'daki temsilcim. Özgür Çelik dedi. CHP'de kavga yok, sadece bir avuç oligark var ve ona Boyun eğenler var dedi, teslim olanlar var dedi. Ama bir tarafta da halk var, biz kazanacağız dedi. Daha önce sabah Tuzla'da kreş açılışı vardı. ÖzgürÖzel dedi ki Özgür Çelik'le alakalı hapis yatmaksa Özgür Çelik'le de hapis yatarız dedi. Yani Özgür Çelik'le alakalı o dile getirilen kulislerde konuşulan onun da gözaltına alınacağı, hatta işte İstanbul'daki genel kurul olmadan hatta 15 Eylül'den önce gözaltına alınma ihtimali konuşuluyor. ÖzgürÖzel onunla da beraber hapis yatırız diyerek bir nevi bu iddiaları da doğrulamış oldu. Bakalım böyle bir kötü gelişme yaşanacak mı? Yarın, bugün Özgür Özel'in misafirleri var. Hem de yeni ofisinde İstanbul'daki il başkanlığını Genel Başkan Çalışma Ofisi'ne çevirmişti CHP. Ama valilik bir türlü adres değişikliğine onay vermiyor ama CHP bu bizim çalışma ofisimiz dedi Genel Başkan'ın. DEM eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları bugün Özgür Özel'i o binada ziyaret edecekler. Bu açıdan sembolik, hem DEM'in destek vermesi hem de o binaya gitmeleri. Malum DEM tabanında da yeteri kadar destek verilmediğiyle alakalı eleştiriler var. Bu biraz da bunu savuşturmak istiyorlar. Dün duyurduğumuz gelişme gerçek oldu. Beykoz Belediyesi el değiştiriyor. CHP yıllar sonra, 20 yıl sonra kazanmıştı. Özlem Vural Gürzel başkan vekiliydi. Alaaddin Köseler hapse girince o başkan vekili seçilmişti. CHP'den istifa etti. Başkan vekilinden değil, CHP'den istifa etti. Dün 3 belediye meclis üyesi istifalarını açıkladılar. CHP'den şikayetleri varmış. Yani CHP'nin böyle satır satır doğrandığı, İstanbul'da kayyum atandığı bir yerde insan partisinden istifa etmez. Çok karanlık, kirli şeylerin döndüğü aşikar. Hatta size şunu söyleyebilirim. Belediye başkanı tahliye oldu, 30 saat sonra tekrar cezaevine kondu. Çok büyük ihtimalle hep bu paketin içerisinde ya biz bu belediyeyi <laughs> ele geçirecektik, herkes anlaştık, nereden çıktı bu adam diyerek tekrar hapse girmiş dahi olabilir. İstifa eden belediye meclis üyelerinden bir tanesi yargılanıyor. O delegeler oylarını sattığı hadisesi var ya, bu da yargılananlardan bir tanesiymiş. Uğur Gökdemir 100 bin liraya oyunu sattığı iddiasıyla yargılananlardanmış. Büyük ihtimalle sana bir şey olmaz, senin işini hallederiz sözü verdiler. Acı bir haberle devam edeceğiz. Süheyda Güngör, babası İbrahim Güngör'ün vefatını duyurmuştuk. 72 yaşında Alzheimer hastasıydı. Birçok kronik rahatsızlığı vardı. Maalesef kaybettik. Çok çile çektirdiler. Cezaevinde tahliye etmediler. Ve evet, hem iyi gününde hem kötü gününde babasının yanında olduğunu şahidiz. Ama günler sonra baba evine böyle gelmek de varmış. Cenazeye katılmasına izin vermemişlerdi. Ailesini görmeye, taziyeye izin verdiler. Bir saat o da. Görüyorsunuz elleri kelepçeli baba evine geliş. Telefondan akrabalarının gösterdiği cenaze görüntülerini izledi. Babasının yatağında uzanarak bir saat boyunca ağlayarak, kelepçelerini bu esnada da hiç çıkarmamışlar jandarmalar. Daha sonra tekrar geldiği gibi jandarma aracıyla ayrıldı. Sevinç Özarslan özel haberi, daha kısa bir süre önce yazdığı mektup var. Beni babasız bırakanlar dilerim iki dünyada da yakası bir araya gelmez. Çok duygu dolu bir mektup.
Bakmanızı şey yapıyorum, tavsiye ediyorum. Çok güzel satırlar var, çok güzel tespitler var. Ama biz şahidiz. Babaları için iki kız, bütün aile çok mücadele verdi ama zalimler, şerefsizler bunlar maalesef tahliye etmemişti. Evet, katiller bunlar. Bugün toplantıları var. Tayyip Erdoğan MKYK'yı toplayacak saat 14'te Ankara'da. Emniyette atamalar, 37 ilin emniyet müdürü değişti. 22 emniyet müdürü, il emniyet müdürü merkeze çekildi. Aralarında epey Soylu döneminden kalma emniyet müdürleri varmış. 5 daire başkanı Emniyet Genel Müdürlüğü'nde de illere gönderildi. Bu fotoğrafla gündeme gelen Özel Harekat Başkanı vardı. Bahçeli'nin elini öpmüştü biliyorsunuz. Süleyman Karadeniz. Onu Muğla'ya emniyet müdürü yapmışlar. Tem Daire Başkanı da Kastamonu'ya gitmiş. Sumud filosu Tunus'ta uğurlanırken ama bu görüntülerden sonra gemiler ayrılmadı. Çünkü hava şartları kötü olduğu için bugün ertelendi. Binlerce kişi Tunus'ta görüyorsunuz. Tekneleri uğurlayacaklar. İçerisinde 4 Türkiye'den milletvekili var. Ama AKP'li hiç milletvekili yok. Bugün filonun Gazze'ye doğru yola çıkması tahmin ediliyor. İşte Greta Thunberg var, Nelson Mandela'nın torunu var, bazı sanatçılar var. 70 tekne ve 1000 kişi olacağı tahmin ediliyor. Gazze'ye doğru yola çıkacaklar. İsrail hatırlarsınız bu hafta 2 tane tekneye drondan atılan patlayıcılara saldırıda bulunmuştu. Sayın seyirciler, Amerika karıştı. Bu Charlie Kirk diye bir gençmiş. Aşırı sağcı, işte beyaz üstünlükçü ve Trump'ın çok yakın destekçisi, aktivist, milyonlarca takipçisi var. Dün bir suikastçı kurban gitti. Bunun videoları var. Vurulma anı an an var. Ancak ben burada yayınlayamıyorum. YouTube böyle görüntü olduğu zaman inanılmaz engellemeler getiriyor. Videoyu kapatıyor, 18 yaş koyuyor. Bazen yayınlanmasını bile engelliyor. Dün bir suikaste uğradı ve hayatını kaybetti. Bir üniversitede Utah'ta konuşurken Trump'ın çok aşırı sağlam destekçisiydi. Trump hemen video mesajı yayınladı. Taziyesini bildirdi. Radikal sol terör işte tekrar azdı, artık cinayete başladılar dedi. Bayrakları yere indirdi. Hem Beyaz Saray'da hem de Amerika'da talimat verdi. Bayraklar pazara kadar Amerika'da yarıya inecek. Tabii şimdi Epstein davası var, bu çocuk istismarcısı. Onunla alakalı Trump'ın yeni belgeleri, mektupları ortaya çıkmıştı. Bir doğum gününde kutlama mektubu yazdığı iddiası vardı. Tabii gündemi değiştirmek için de Trump için bulunmaz bir fırsat. Amerika yakın zaman önce, 3 gün önce bir Ukraynalı kızın metroda, Kuzey Carolina'da katledilmesiyle gündeme gelmişti. Arkada gördüğünüz kişi kızın boğazını bıçakla kesip kızı orada can çekişerek ve kimse de yardım etmedi. Hayatını kaybetmişti. Amerika bu olayı konuşurken bu sefer daha tanınan, daha fenomen bir kişinin sağcı, aşırı sağcı öğrenci liderinin hayatını kaybetmesiyle şok oldu. Bakalım Amerika'da kutuplaşma, tansiyon artacak gibi görünüyor. Bunları da takip edeceğiz. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.